Fatih diye bir arkadaşımız ya. Antepan, Künefe.
Bu kadar mı sorun ediyor ya?
Ee, Mustafa, Yusuf gelir, gelir herhalde.
Cemo'nun ne oldu ki oğlum, ben muhabbeti anlamadım.
Eylül, Pelin, Günay.
Cemo'ya bir şeyler diyorlar.
Sonra Sevde, Serra gelir herhalde herkes.
Kötü oynadım ya.
Beni bekletsin. Aptal ya.
Olmaz.
Çizik deniyordu full.
Gel yani. Aynen Maltepe'ye gideceğiz.
İki kutu da kırık.
Maltepe üç. Oradan sonra yüz bire geçeriz. Derste kafeye mafya geçeriz. Öyle canım. Bir Allah'ın kütüphaneye geldik bir gün.
Evet yapıştık ve öldük.
Bu sefer ciddiye binmiş. Benim sana bir şey diyeyim mi? Son yirmi dakika kala proje yaptım. dört tane video çektim.
Kanka kritik yedi.
Hiç çek.
Güzel.
İlerle.
Bir de bilgi yani.
Drop atayım mı direkt?
Direkt açtım videoyu.
At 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 at.
Blackjack anlattım ama.
Blok attın ki. Neyse böyle de olur. Uzakta oldu biraz.
Ee, İngilizce Blackjack anlattım.
Bak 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 bak. F S çıktı kardeşim videoda, haberin olsun.
Eyvallah.
Sen aynı seti yapamadık ya.
Ee, bak. seksen lira borçlu çıktın ama bir oynadım.
Çıkamadım ben. Jump inerim ama.
<laughs> İlla birisi şey girecekti birisine, o sen oldun ama.
Öldüm.
Sen ne güzel öne geçmişsin altmış yetmiş lira.
Nick beni bekliyormuş ya.
Ben her türlü kârdaydım zaten.
Aha! Kaçırdı lan. Damage hayret.
on lirayla kârdaydım. <laughs>
Ben can resime gidiyorum.
Besteyim.
Tamam bekler.
Sen, sen kazansaydın da Berk de kazansaydın ben hep kârlıydım on T L çünkü.
Ö- Yemesek iyi bu T D'yi. İyi ki gitmedim rese.
on T L zararda olsam da sorun değildi.
Hiç C P'miz yok ha. Biraz işkence çekiyoruz. üç soktum kanka Tine.
Zararda olsam da gelirim ya.
Oyalaman la- Oy ikisini de öldürdü.
Yani bir günde aslında bu hafta da bir günde ayarlayabiliriz, fark etmez.
Önünde şu an. Damage'ın kaç? Damage.
altmış sekiz.
Sonra kesin yaparız da önce de
Vurmadım ki, stop taşıdım ya.
yüz altmış sekiz mi?
önce de ayarlayabiliriz bir şeyler.
Evet. üç yüz altmış sekiz.
He.
En kötü çıkarız bir yerden.
Orası kesildi yüz altmış sekiz diye
Kat mat bir yerde alırız. Ne olacak?
anladım.
Ay.
Çıkamadı galiba.
Bitti ya can ders artık.
Öldüm ben.
Evet. Bir yarın çarşamba cuma dört alalım beni.
Safe oyna, doğduk beni.
Kritik attım belki timing yeter de. Rev açamadım ki kanka.
Vallahi yeter.
Sahte kritik yesem ölmezdim. Hatta lazere bile atardım Nick'i de.
Ben her türlü geliyorum canım.
Versin ya. Yaparız bir şey.
Her şey bana geldi ya. Tüm damage'ler bu sefer.
Bana şey geldi. Eylül'de sınava giremiyor musun diye bir haber geliyor ama ben anlamıyorum.
Kanka ya.
Herkes farklı bir şey diyor. Bundan da kalan Eylül'de ikisine de giremiyorum.
Ya bizim hop iyi çıkıyor. Aptal herif jump atabilse amına koyayım şeyden.
Saçma. Sa- Bence yalan ama hoca da diyor sanki.
Oyun dışı I B C ile oynuyor herhalde.
Hoca da demiş.
Sende top.
Alamayabilirim. Siz benden önce doğdunuz.
Bu adam nasıl? Oğlum bu adamda hızlı doğma hilesi var amına koyayım.
Evet, bir tık öyle oluyor sanki.
Ama.
Standa.
Sen niye son kur gelmedin ki?
Full C P herhalde bu çocuk. Full H P ama.
Evde yatıyordum ya.
Şimdi olunca otomatik hızlı doğma hilesi geliyor amına koyayım.
Bir şey yapsam hani başka bir şey yapsam neyse. Çoğunda yatıyordum evde. Öğlen bile ders.
Biraz canı var.
Hmm, yanlışlıkla öldüm amına koyayım.
<laughs> Bir tık, bir tık hatalar yapıldı.
Attınız mı lan?
Kanka yapacağım hiçbir şey yok ya. Ne C P'm var ne bir şeyim ya.
Ay ay.
O kadar uğraşıyorum, adam gidiyor reve giriyor ya kanka.
Beni, beni de götür Manisa'ya.
Bir.
Abi geliyorum ameleli. Kaç, ne kadar amelelik?
Anlasana onu. Ya aptal hop, aptal hop.
Ben yoluma baktım.
En sevdiğim yeter. Karnımı doyuruyorsunuz mu?
Kafayı yiyeceğim ya. Ah enti lan.
<laughs> Ayıp ediyorsun.
Bir nick. Artık değil kanka.
Hmm, hemen öldü.
Benim peder de doyuruyor elemanları.
O çizikten alabilseydim.
Evet.
Hoho işte bu. Sabah altı fark etmez ne olacak? Öğlen ikide bırakın beni yeter. Ne işi?
Bir top. Helal lan. Yakın. Aşırı yakın hem de.
Boy, boyum uzun kullanın beni.
Helal. Geldim.
Ne? Olur.
Yardım etsene kanka.
Ediyorum. Bir şu an Teen.
Ben ben hiç yaşamam.
Nick de bir.
Jonoro da bir.
Adamlar bir de.
Ben Çankırı'da uyuyordum iki gün gidiyordum sonra evime tekrar.
İlk önce birileri kesmem lazım.
Kanka daha yeni bir kaldılar ki.
<laughs> Bir piknik yapılırdı.
Oyalasın sikeceğim hepsini.
Top oynardık yeter.
Oyalıyor şu an.
Bisiklet sürmeyi öğretecek mi bana köyde?
Öldü Jonoro.
Bisiklet sürmeyi öğretecek mi bana?
Geldim. Çıkamadı çıkamadı, devam et.
Bak çok öğrenmek istiyorum. Özel
Oh.
özel ders falan veriyorsan Ah be. Nasıl ya? Neyse daha fazla kaçırmayayım. Aynen. Ay ay.
Tamam geliyorum.
Nick öldü. Tamam.
Olur olur gideriz. Ya hiçbir şey yoksa beni yorma be kardeş.
Kanka Nick Fransız ya, çok hızlı doğuyor amına koyayım. Hile gibi. Fark, et, fark ediyor musun onu?
Ama kanka şey e, Escanor öyle değil diyor olaya.
Ne? Ya hadi amına koyayım. Gel Çankırı'ya gidelim hadi.
Ya öyle kanka.
Erken doğmayla bir anlamı yok diyor.
Hadi hadi.
Yani kanka bilimsel olarak bir mantığı yok.
Ne diyorsun lan?
Şey gibi düşün kanka, mesela G-Ping'in seksen olsa doğamıyorsun, hani yüz olsa doğamıyorsun.
Hayırdır kardeş?
Düşük olursa mantık olarak daha erken W basarsın.
Gel seni bir tuz mağarasına götüreyim gel. Her şey tuz. Sana sana.
Teen kafa vermişti aslında Hope'a ama.
Neyse ben çıkıyorum dışarı.
İngiltere prensi bile hayatına girmiyor geri.
Musa kardeşim yenince ses atarsın maçı.
Tamam.
Hadi bay bay.
İnanmıyor da gel tuz mağarasına sokayım seni.
Neye sesi atacaksın amına?
Kanka bir Temple videosu var.
Böyle bir şey yok.
Ben bir saniye geç doğuyorum adamdan.
Tarih tarih abidesi amına koyayım.
Adam yani tam saniyesinde doğuyorum. Hiçbir lag falan yok. Ama adamın videosunda adam daha hızlı doğuyor.
Evde ders çalışıyorum.
Kanka coğrafya kader midir?
Aynen öyle. S dörtte bile kadarım.
Ha, B ikisini siktim abi.
Alper gülüp çıktı mı?
Bilmiyorum.
Yok lan burada.
Kim gülüp biri çıktı ama.
Bir yerden yoklama alınmıyor mu?
Ömer kanka gidip gidip geliyor.
Bilmem.
Nasıl sen alamadın lan?
Abi bizim hocalara sorma. Sen git koordinatörlüğü ara. O daha iyi cevap.
Kırdım. Daha öldüm kanka.
Bu hocalar her gün farklı bir şey söylüyor ama.
İki coverlar bayağı low.
Tuttu.
He, sallıyor. Götüne hemen tutuyor.
Evet.
Bir stunladı ama nasıl yetişeyim?
Aynen canım. Ben de sana yapıyorum. Var mı bir isteğin?
Ben alamıyorum bu top, webde top kanka. En geride doğdum bir de.
Hadi öptüm bay bay.
Amına koyayım böyle iş. Map dar ya kanka. Random vuruyorlar amına koyayım. Kestim gel.
İlerliyorum.
Helal lan sana. İyi oynadım abi.
Oyun oynuyor anne söyle. Ee, yedi dakika. Tamam.
Bu maçtan sonra ben yemek yiyeceğim.
Ne verirsen. Ne verirsen. Kalsın o hava girmiyor ya.
İki soktum kanka.
Sol. Sol.
Basmışım abi.
Üç yedim ki direkt.
Bir.
İyi bizimki kırdı. Kesti. Res. İyi lan reslendi amına.
Fark etmez.
Ben bunu yanlışlıkla öldüm bile ya. Aptal map.
Nasıl e, rahat hissediyorsan.
Videoda benden çok kardeşim konuştu amına.
Ne güzel.
Olsun oğlum, ne olacak?
Ben öldüm kanka. üç soktu Nick bana.
Onun yarısı Musa'nın ağlamaları. Of, harcadım atladı.
İki çizik top.
Kim alacak sen mi? İyi var. Bir spam yedi sadece Teen. Hiçbir şey yapamadım kanka.
Üç çizik herhalde team.
Evet. Jonoro ağzımıza yüzümüze vurdu kanka. Hiçbir şey yapamadım yine. Yersek benim hatam da iyi tuttu. Diğer tarafta kutu var.
Onur Olaf.
Bir can lan.
Helal lan Emre.
Bir top. Tam bir. Tuttu.
Atmadan gel hadi.
Yetiştim biraz saklarsan da.
Nick bir.
Lan nasıl gittin? Aa!
Şanssızlığa bak ama.
Kanka kafandaydım ha. Bahtımızı ya.
Numarasına bayağı vurmuşsun da.
Jump atacak zamanım aslında vardı ya. Sen iyi vurduydun da orada. Şeye.
Yapıştığım yeri gördün mü?
Kanka arkanda ama azlar ha. Bayağı vurduk.
Musa bug mı yoksa lag mı?
Yetiştim hop. Yetişememiş kanka.
Emre.
Tamam. Hallettik. Ha, lazere gitti. Niye?
Niye res yok?
Ben de bilmiyorum ki kanka.
Resten alsaydık lan.
Daha iyi olurdu da. Boş ver, sorun etme. Nick'in fazla C P'si yok. Bir Nick. Bizimki erken kesti tabi. Teen'de bir yedi kanka. Yedik galiba bunu. Teen alırsa.
Onur'un fazla C P'si yok lan. Bu sağdan çıkıyor herhalde. Amına koyayım nerede doğuyoruz ya?
Çıkmış ki.
Bu map'in her şeyi şans amına koyayım.
<sighs> Mid love kanka Jonoro. Hop yetişti de. Aa, çıkamadı.
Öldüm ben Stanley.
Ya üf. Nereye götürüyorsun topu ya? Bende top. Oha! Lan.
İlerle. Hemen head team jump.
Tamam.
Bir nick kanka.
Ya yukarıdan attı kanka. Kanka Jonoro'nun attığı stunları bir görsen.
Ne oluyor oğlum? Yanlışlıkla r yedim amına.
Ya
Şuraya bir de atsak tutacağız zaten amına.
aynen, ne uğraşıyoruz ki ama. Ne yapıyoruz lan adamlara?
Birim.
Biliyorum kanka da ne yapacağız ki?
Oyala.
Bir jump indim T'ne kanka. C P'si fazla yok ama. Dodge attı. Ama biriktire biriktire geliyor tabii.
Bin iki çizik geliyor ha.
Resten alalım mı yoksa?
Sen al.
Hadi gel. Bir galiba. Hiç C P'm yok benim.
Ya amına.
Teen az kanka. Jonoro da az. Helal.
Evet adam air atamıyor diye vuramadım kanka. Yeteneksiz diye ben.
Yememiz değil mi onu?
Yemeyiz.
Öldü kanka, koşsana. Hiç C P'm yok. Standa gel. Allah kahretsin, bana geldi top. Nasıl geldi? Helal. Drop var mı?
Yok.
Aslında çok iyi olurdu da. Aha.
İnternet ki. Attı herhalde. Evet.
beş dakika.
Bizimki topal sahasında yok ederiz de.
Bence de.
Low'lar cover'lar.
İyi oynadı ya. Çocuk. Ya Nick. Adam ağzımıza sıçtı. Biri de girip çıkıp durmasa.
Rest.
İlk başta bana salsa ben daha hızlı reslerdim sana da.
Adamın bileğini kırdım amına.
Keşke Ankle Breaker'da olsaydın kardeşim de. Derken. Alamam. Büyük bir ihtimal. İyi hop aldı. Yine kritik yedik kanka. Bende de kritik yeme hilesi var kanka.
Geldim yardıma.
Res. Gel. Vuramadım ki. Geliyor Jonoro.
Öldürdü. Master benim değil mi?
Oğlum siktir git de at T D'yi ya.
Ne yapıyor bu gerizekalı?
İlk hit yiyince kazanılmıyor fight ya.
Musa klibi aldı. Anlatacak adam.
Değil mi lan?
Topu.
Ya yarram ne yapıyorsun?
Maç trollemeden ban yememesi gerekmiyor mu kanka onun mesela?
Kanka ben te- ben Ziggurat'ı baştan tekrar çalıştım kanka. Öğrendim Ziggurat'ta ne var ne yok. Hop'ta Nick gelsin top alsın diye kesmedi adamı. O gelince kesti.
Adam free T D'yi atmadı lan. Biraz daha oynayak diye.
Ya Ziggurat'ı niye oynuyoruz ya?
Bu map'i kaldırsınlar, S T K eklesinler veya Highway. Helal.
Adam dagger sokmayıp P S vursa ölecektim. Atamayacaktım. Atamayacaktım.
Vay acaba.
<sighs> Zorla maç kazanıyoruz.